Distorted Alex resmen geri döndü. Giant Alex'in önceki bölümünde player'in bizden son Gatestone'u bulmamızı istemesiyle birlikte resmen tavşan diyarına geri dönüş yaptık. Bundan aylar önce geçtiğimiz noktalardan tekrardan geçtik. Nostalji yaşadık. Hatta Giant Alex'i bile gördük. Ama ne kadar da peşinden koşsam onu yakalayamadım. Aradan kısa bir süre geçti. Ve bu sefer de karşımıza bozuk, yani Distorted Alex çıktı. Benim kafamda gerçekten şu soru var. Alex iki kişi mi? Yoksa sürekli tipini mi değiştiriyor? Giant Alex ve Distorted Alex aynı kişi mi, farklı kişiler mi? Kafayı yiyeceğim. Yani gerçekten böyle bir şey ben de beklemiyordum. Bugünkü bölümde bu sorduğum sorulara cevap aramaya devam edeceğiz. Hepiniz şimdiden bu efsane videoya hoş geldiniz. Ve eğer Giant Alex serisini seviyorsan, devamının da gelmesini istiyorsan şu anda videoya bir beğeni bıraktın ve kanala hızlı bir şekilde abone oldun. Bunları lütfen yap dostum. Gerçekten bak, çok desteğine ihtiyacım var ya. Bir like ve bir abonelik. Amacımız sekiz yüz bin abone olmak ve buna gerçekten çok az kaldı. O yüzden desteğini bekliyorum. Yapman gerekeni biliyorsun. Ve ayrıca unutmayın ki abone olduğunuz zaman isminiz ekranda çıkıyor. Aa! Lan böyle bir şey değildi burası. Bir dakika dostlarım, Distorted Alex ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Kitap buldum. Welcome to Paradox. Burada tahta bir kap... Buradan Paradox'a giriyorduk. Burayı kapamışlar. Tamam kapasınlar da bu ne oğlum? Distorted Alex ne alaka dostlarım? Niye geri döndü ki Distorted Alex? Ne anlamı var? Neden? Kitapta ne yazıyor? Buradaki bin sekiz yüz elli yedinci günüm. Ruhumu kaybedeli beş yıl oldu. Köyümden, ailemden ve arkadaşlarımdan ayrı yaşamanın bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Son zamanlarda tünellerden garip çığlık sesleri duyuyorum. Bu beni ürkütüyor. Etrafta sürekli patlamalar ve yıkımlar gerçekleşiyor. Galiba artık sona yaklaşmaktayım. Bu yazdıklarımı bulan sen. Eğer hala yaşıyorsam lütfen beni kurtar. Dostlarım, benim gerçekten artık beynim almıyor ya. Biliyorum bunu her videoda söylüyorum ama harbi ben benim beynim demek ki bu kadar gelişmiş değil dostlarım. Şimdi bakın, bu bir günlük tarzı bir şey, tamam mı? Benim bin sekiz yüz elli yedinci günüm diyor buradaki diyor. beş yıldır ruhumu kaybedeli beş yıl oldu diyor. Yani ruhumu kaybedeli beş yıl oldu. Bunu kim yazdı? Distorted Alex yazmış olabilir. Az önce burada, daha demin buradaydı. Köyümden, ailemden, arkadaşlarımdan ayrı yaşamanın bu kadar zor olacağını düşünmüyordum diyor. Ve burada garip çığlık sesleri duymaya başladım diyor. Bu tünellerde, burada bir tünellerde çığlık sesleri duymaya başlamış ve bu onu korkutuyormuş. Ve burada patlamalar ve yıkımlar gerçekleşiyormuş. Her zaman. Ve galiba sona yaklaştığımı hissediyorum diyor. Ve bunu okuyan kişi, eğer bu yazdığımı bulursan, ben hala yaşıyorsam lütfen beni kurtar diyor. Bu kim dostlarım? Bakın bu Giant Alex mi? Distorted Alex mi? Başkası mı? Bu kim ya? Alex olamaz abi. Alex beş yıldır burada değil ki. Burada mı bilmiyorum. Ya da Alex'in ruhu mu bunu yazdı? Abi şu an gerçekten beynim çatlamak üzere. Galiba bakın, galiba ben bunu böyle düşünmüyordum. Distorted Alex ve Giant Alex'in aynı insan olduğunu düşünüyordum. Sadece Alex'in belli bir bölümde, belli bir evrede evrim geçirdiğini, güçsüzleştiğini ki biz bunu böyle biliyorduk. Kitaplarda da böyle yazıyordu.
Hani bu hikayenin belli bir kısmında Alex güçsüzleşiyor, Giant Alex güçlerini kaybediyor ve ondan sonra Distorted Alex halini alıyor diyorduk. Ve ölmeye yakın halini alıyordu. Ve biz onu öldürmüştük hatırlıyorsunuz ki kılıçla vurmuştuk ve ondan sonra o bir şekilde canlandı. Ama belki demek ki de böyle belki de böyle değil dostlarım. Belki de Distorted Alex ve Giant Alex apayrı kişiler. Bambaşka kişiler. Belki de Alex'in ikizi var. Bir tanesi Giant Alex oldu, bir tanesi Distorted Alex oldu. Bilmiyoruz. Şu an hani ucu açık seri apayrı bir yere gidebilir. Eğer gerçekten bu kitabı Distorted Alex yazdıysa olaylar çok karışık. Çünkü daha demin burada Distorted Alex'i gördüm. Aşağıda Distorted Alex'i gördüm. Yukarıda da Distorted Alex'i gördüm. Ruhumu kaybettim. beş yıl önce. Bakın ailemden, arkadaşlarımdan ve köyünden yaşamak çok zordu diyor. Bu hikayenin nasıl başladığını benden daha iyi biliyorsunuz. Doktor Zero köydeki birçok kişi, Brian'ı, Steve'i, Alex'i, Player'ı hepsini denek yapıyor. Ben buradan nasıl gideceğim? Peki nereye gideceğim? Buraya da giremiyorum. Kıramıyorum. E burayı da açamıyorum. Bilmiyorum dostlarım nereye gideceğim? Bilmiyorum, belki o alana geri dönüp girmediğim bir alan var mı diye bakabilirim. Buradan gidiş var. Buradan gidiş var. Böyle bir yol ben daha önce hatırlamıyorum bu arada. Bunu ilk defa görüyorum. Bir dakika. Nereye gidiyorum oğlum ben? Şu an beynim allak bullak oldu dostlarım. Ben nereye çıkıyorum şu an? Az önceki yer. Alex buradaydı. Distorted Alex buradaydı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gideceğim bir yer daha vardı. Gideceğim bir yer daha vardı. Dostlarım şu an gerçekten hiç böyle bir şeyler beklemiyordum. Ben deneklerle savaşırız. Reaktörleri görürüz. Şu an tamamen en eski Alex seri, serisi gibi oldu her şey. Bir anda old school Giant Alex videolarına döndü her şey. Her şey eskisi gibi oldu. Bak bir dakika, bir dakika. Şimdi burada kafam karışabilir. Burası. Buradan gideceğim. Evet. Buraya gitmedim. Oh! Korktum, korktum. Çok vuruyor bunlar. Bir de yavaşlık veriyorlar. Kılıç da kırıldı. Bir de ölmüyorlar. Yani bunlara şu an emin olun kafam yoracak beynim kalmadı. Şu an bizim Distorted Alex'e odaklanmamız lazım. Bunun ne anlama geldiğini şu an gerçekten düşünemeyeceğim. Abi Distorted Alex şu an buralarda bir yerde. Belki de yanım. O kütüphane. O kütüphane. O girdiğimiz ilk yeri hatırlayın. Distorted Alex'i ilk gördüğümüz yer. O bölgede bir tane şalter vardı. O şalteri aşağı indirmiş. Ben çok eski zamanlarda o şalteri aşağı indirmiştim ve bu kütüphaneye ulaşmıştım. Burada bir yerde bir şalter kapısı vardı. Evet bak burada burada. Burası. Player'la burada karşılaşmıştım dostlarım. İlk defa galiba. Hatırlamıyorum ki nerede. Buradaydı galiba. Bu kütüphanede kitaplar vardı. Sandıklara bakacağım. Sandıklar bomboş dostlarım. Kitap düştü. bin sekiz yüz yetmiş dördüncü günümden bilgi veriyorum. Saklandığım delikten çıkmak zorunda kaldım. Etraftaki patlamalar oldukça yükselmişti. Ve çığlık sesleri asla susmuyordu. Birkaç tünel oluşturarak garip bir kütüphaneye geldim. Burada birçok kitaba göz attım. Tavşan diyarı ve etrafındaki bütün kötü güçlerin aslında tek bir amacı var. Cehennemi yaşatmak.
Belki burada benim gibi binlerce insan vardır. Etrafta dolaşırken mor bir taş buldum. Üzerinde rakamlar vardı. Bu rakamlar sanki birer şifre gibi. Belki de buradan bu taş sayesinde çıkabilirim. Ama buna gücüm yok. Oha dostlarım, bir dakika, bu kitap aşırı sansasyonel, bekleyin. Tekrar tekrar gideceğiz. Az önce bin sekiz yüz elli yedinci günden bahsediyorduk az önceki bulduğumuz kitapta. Bu sefer bin sekiz yüz yetmiş dördüncü gün. Dostlarım bunları Distort Alex yazıyor. Ben size söyleyeyim, bakın yemin ederim içime doğdu. Distort Alex. Saklandığım delikten çıkmak zorunda kaldım. Etraftaki patlamalar oldukça yükselmişti ve çığlık sesleri asla susmuyordu diyor. Çığlık seslerinden bahsediyor. Ben şu an bir çığlık sesi duymuyorum. Patlama sesi duyduk birkaç kez. E, yukarıda duyduk birkaç kez. Burada duymadık. Ama çığlık sesi hiç duymadık. Birkaç tünel oluşturarak garip bir kütüphaneye geldim diyor. Az önceki tünellerden bahsediyor bakın. Buradaki tünelleri Distort Alex oluşturdu. Distort Alex çünkü burada yaşıyor. Evet. Burada diyor birçok kitaba göz attım. Tavşan diyarı ve etrafındaki bütün kötü güçlerin aslında tek bir amacı var. Cehennemi yaşatmak. Buradaki kitaplardan aldığı bilgilerle aslında belki de tavşan diyarıyla alakalı daha da garip bilgiler edinmiş olabilir. Ve bakın burası çok aşırı önemli dostlarım. Bak burası çok önemli. Gatestone'un kimin olduğunu bulduk, Allah çarpsın bulduk. Bakın diyor ki belki burada benim gibi binlerce insan vardır. Etrafta dolaşırken mor bir taş buldum. Üzerinde rakamlar vardı. Gatestone'dan bahsediyor dostlarım. Gatestone'dan bahsediyor. Mor taş diyor. Al sana mor taş. Gatestone mor taş. Üzerinde rakamlar vardı diyor. Al üç yüz kırk beş rakam. Gatestone Distort Alex'te ya da Giant Alex'te. Bu kitabı yazan kişi de dostlarım. Bu rakamlar sanki birer şifre gibi. Belki de buradan bu taş sayesinde çıkabilirim ama buna gücüm yok diyor. Gatestone son bulmamız gereken, son reaktöre gideceğimiz o Gatestone taşı ya Distort Alex'te ya da Giant Alex'te. Player bize bu yüzden buraya gönderdi. O taşı bana getir dedi. Bana, ben sana çok yardım ettim. Benim sayemde buraya geldin. Bana çok şey borçlusun. Gerçekten de borçluyum. Bu kanalın buraya gelmesinde Giant Alex serisinin, Player'ın oldukça fazla yeri var. O yüzden belki de Player'a vefa borcumuzu ödememiz gerekiyor dostlarım. O Gatestone'un ne pahasına olursa olsun Player'a vermem gerekiyor. Çünkü dediği gibi ona çok şey borçluyum. Kanalımın bu kadar büyümesi, Giant Alex serisini bu kadar sevmeniz ve bunun bir kült haline gelmesi. Anonymous üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beş ilk ismiyle Player sebebiyle olan bir şey. Galiba buradan tek gidebileceğim yer dostlarım az önce size gösterdiğim o kapı. Yani burası. Bakın bu tünele ilk girdiğim zaman o kadar fazla korkmuştum ki deliye dönmüştüm. Lan bir dakika, burada su vardı. Su gitmiş. Şu an çok gerildim dostlarım. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Onur! O ses değil lan! Dostlarım bu ses ne? Bak yine geliyor. Dedi çığlık sesi bu işte, bakın bu demek ki. Ya da bu dis... Aa, satayım. Aa, çok korkuyorum şu an dostlarım, şu an gerçekten çok korkuyorum. Ne geliyor? Ne geliyor?
Merhaba. Ben de seni bekliyordum. Hatırlıyor musun? Bana yardım etmiştin. Bu acıdan kurtulmam için. Ne yazık ki bunu başaramadın. Galiba bu taşı arıyorsun. Sana ya- belki sana yardım edebilirim. Yapman gerekeni biliyorsun. Yapmam gereken, yapmam gereken. Daha önce seni öldürmemi istemiştin. Benden bunu istemiştin. Çünkü acı çekiyordun. Çünkü ölmek istiyordun. Çünkü daha fazla yaşamanın anlamı yoktu. Bunu yaptığım için bana kızmayın dostlarım. Distorted Alex sürekli acı çekiyordu. Yazdığı kitaplarda, bana geçen eskilerde söylediği şeylerde. Bunu hep yaşıyordu. Çünkü acı çekiyordu. Burada belki de mahkum kaldım. Burada hapsoldum. Freedom iki yüz otuz sekiz. beşinci Gatestone da elimizde. Tavşan diyarını tamamen yok edebiliriz şu an. Yapmam gereken tek şey dönüş yolunu bulmak olacak. Peki dostlarım, ben nasıl geriye döneceğim? Ben az önce Distorted Alex'i yine öldürdüm. Daha önce de öldürmüştüm. Ama o bunu ben o istemişti. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oh! Dostlarım etraf patlıyor, etraf patlıyor. Baksanıza. Onları satayım, öleceğim. Bütün Gatestone'lar elimde. Reaktörü yok etmem gerekiyor. Hayvan gibi patlıyor lan, ne oluyor? Patlama beni takip ediyor. Dostlarım ben gidiyorum, dostlarım ben gidiyorum. Dostlarım şu an gerçekten ölemem yani. Riske atamam, nereye gidiyorum ben şu an? Bir dakika, bu kapı kapalıydı. Oha! Oğlum bayağı geliyor, bayağı geliyor. Burada kapı vardı. Kapı açılmış. Paradoks, paradokstayım. Aa! Peki buradan nereye gideceğim? Paradoks tavşanları hala duruyorlar. Dostlarım oyuna birkaç saat ara verdim. Gerçekten kendime gelmem gerekiyordu. O yüzden birkaç saat ara verdim. Şu an sabah olacak artık. O kadar Ya bu tavşanları hiç sevmiyorum. Sıfır ya. Bu kadar abi bu kadar çirkin bir ses çıkaran bir hayvan olabilir mi? Delireceğim ya. Şu tiplere bakın. Dediğim gibi biraz ara verdim çünkü kendime gelmem gerekiyordu. Üst üste birçok şey yaşadım. Şu odaya gireceğim. Bekleyin. Vallahi dostlarım. Elim ayağım kesildi ya. Şunları bir öldüreyim ya. Bir susun lan. Elim ayağım birbirine dolaştı. Gerçekten bakın şu an ağzım yani düğümlendi yemin ediyorum. Şu an sabah olacak ve az önce neler oldu yani birkaç saat önce neler oldu gerçekten o kadar garip şeyler oldu ki. Distorted Alex. Bakın dostlarım kafamda şu anda birçok teori var. Yani Distorted Alex ile Giant Alex aynı kişi olabilir. Ya da farklı kişiler de olabilir. Bilmiyorum yani şu an çok kafam karıştı. Belki de Giant Alex'in iki ruh, iki bedeni vardır, bir ruhu vardır ama yani şu an kafam çalışmıyor abi, çalışmıyor. Bakın bana çok garip şeyler söyledi Distorted Alex. Bana yardım etmiştin hatırlıyor musun? Beni bu acıdan kurtarmaya çalışmıştın ama başaramamıştın ama ben sana yardım edeceğim falan deyip yere Gatestone bıraktı dostlarım. Şu an envanterime bakın. Envanterimde beş tane Gatestone var. Yani şu anda son reaktöre gidip son reaktörü de patlatıp tavşan diyarını tamamen komple yok edebilirim. Ve Distorted Alex niye öldürdüm? Bunu da çok soracaksınız. Belki bazılarınız bana kızacak ama Distorted Alex'i öldürmem onu düşündüğüm için. Çünkü Distorted Alex acı çekiyor. Bunu daha önce de yaşamıştık. Distorted Alex sürekli bir acı halinde. Bu yüzden bence benim onu öldürmem onun inanın lehine olacaktır. Ama şu an gerçekten anlayamıyorum. Biz ben daha önceden Distorted Alex'i Giant Alex'in güçsüz hali sanıyordum. Meğersem tam tersiymiş. Yani ikisi apayrı kişiler, apayrı bedenler. Ama bu nasıl olabilir? Bilmiyorum, belki de böyle değildir. Belki de Giant Alex bipolardır. Ya şu an gerçekten teori yapmak istemiyorum. Birçok patlama gerçekleşti az önce. Garip garip patlamalar oldu. Büyük ihtimalle tavşan diyar yok olmaya devam ediyor dostlarım. Ve, ve bu son fişi biz çekeceğiz. Player üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beş bizden son gate taşını istemişti. Gidip ona bütün gate taşlarını verip belki de player'le beraber bütün gate stone'ları veya... Dostlarım galiba yine paradoksa girdik. Ama harbiden galiba paradoksa girdik. Abi paradoksa giremeyiz ki, nasıl girebiliriz? Paradoks ölmedi mi? Dostlarım bakın yine aynı aynı kapı girişinden vardı. Welcome to Paradox yazıyordu. Şu an yine sürekli başa mı sarıyorum? Bir dakika, aslında bunu anlamanın bir yöntemi var ve ben daha önce bu yöntemi yapmıştım. İşe de yaramıştı hatırlarsınız ki. O yöntem şuydu. Eğer şu anda biz paradokstaysak, yani bir döngünün içerisindeysek ve bu döngü sürekli tekrar ediyorsa ben elimdeki kılıcımı buraya atarım ve yoluma devam ederim. Eğer karşıya gittiğim zaman, ilerlediğim zaman bu kılıcı yine bulursam döngüdeyim demektir. Bakın yine aynı kapıdan, bakın yine aynı kapıdan işte. Abi döngüdeyiz dostlarım, yine döngüye girdik. Ulan var ya gideceğim bak, beş tane Gatestone'u aldım abi. beş tane Gatestone'um şu anda envanterimde. Ama tekrardan tavşan diyarından çıkıp tabela değişmiş, tabela değişmiş. Welcome back to Paradox. Paradox'a tekrardan hoş geldin. Abi yapmam gereken tek şey gidip o kapıyı açmak. O kapının ardında ne var çok merak ediyorum. Son reaktörü çok merak ediyorum. Şu an paradoks olup olmadığımızı anlamanın vakti. Of, şu an çok stresliyim dostlarım. Gerçekten kafamda binlerce soru var. Sizlerin de kafanızda binlerce soru olduğuna eminim. Arkamdan birileri geliyor mu diye de bakacağım sürekli. Çünkü korkuyorum. Cidden korkuyorum.
Dostlarım paradokstayız işte. Paradokstayız işte. Abi yapma. Bunu yapmayın dostlarım. Son gate taşı tavşan diyarında saklanıyordu ve Distorted Alex'in eline geçti dostlarım. Bir dakika, bu tabelada yoruldum mu yazıyor? Yoruldum, hem de çok yoruldum artık, lütfen. Lütfen bir şeyin sonu olsun artık. Çok yoruldum. Peki bu tabelaları kim yazıyor? Şu an lütfen kalkıp da Paradox'ta karşımıza çıkmasın dostlarım. Herhalde artık burada eğer yani karşımda Paradox'ta görürsem artık bayılırım yani. Ulan Steve öldü sanıyoruz, Steve karşımıza çıkıyor, videoda gözü görüyoruz. Distorted Alex'i öldürdük sanıyoruz, Distorted Alex karşımıza çıkıp bize Gatestone atıyor. Yani daha ne gelebilir ki başımıza bilmiyorum. Bakın şu anda teorileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli, çok önemli. Şu an sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kanala aboneysen eğer yorumlara yaz. Sence Distorted Alex ile Giant Alex ayrı kişiler mi? Benim görüşüme göre dostlarım ayrı kişiler. Aynı olmaları mümkün değil. Çünkü bakın ufak bir teori yapacak olursak Giant Alex tavşan diyarına benim görüşüme göre Giant Steve'i kurtarmaya geldi. Ama Distorted Alex'in günlüklerini bulduk ha. Bunlar Distorted Alex'in günlükleri demek ki. Bakın bunlar beş yıldır burada yaşadığını ve ruhunu kaybettiğini söylüyor Distorted Alex. Yani büyük ihtimalle Distorted Alex Giant Alex'in ruhunu kaybetmiş hali olabilir. Bozulmuş hali de olabilir. Ve bu hali tavşan diyarında sıkışıp da kalmış olabilir. Ve burada belki uzun bir süredir ilk denek olduğu zamanlardan beri Distorted Alex yaşıyordu. Bozulmuş Alex. Zaten Distorted bozulmuş demek. Büyük ihtimalle Giant Alex'i inşa ederlerken tavşan diyarı örgütü Zeus Giant Alex deneyini, denekini ortaya koyarken Distorted Alex gibi bir varlık da ortaya çıktı. Ve büyük ihtimalle bu Giant Alex'in bozuk ruhunu temsil ediyor. Ve bu yüzden de Distorted Alex tavşan diyarında sıkıştı. bin sekiz yüz bin dokuz yüz gündür belki burada sıkıştı ve kaldı. Ama biz onu normal dünyada öldürdük. Yani normal dünyaya o ara nasıl geldi o zaman? Eski bölümleri hatırlayın. Şu an ekrana gelsin. Ben Distorted Alex'i öldürmüştüm. Ama onu öldürmemi benden o istemişti. Çünkü acı çekiyordu. Yaşamak istemiyordu. Çünkü bir amacı kalmamıştı. Çünkü ruhunu kaybetmişti. Ama bir yandan da onun tavşan diyarından çıkmadığını görüyoruz. Ve şimdi burada yoruldum mu diye bir tabela var. Yoruldum. Hem de çok yoruldum. Döngüdeyiz dostlarım. Buradan nasıl çıkacağımı inanın bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani daha önce buradan nasıl çıkmıştım? Upuzun bir yolculuk yapmıştım. Belki beş, belki on, belki on beş, belki otuz beş, kırk dakika bayağı bir yürümüştüm. Hatırlamıyorum tam olarak. Uzun bir süre geçti üstünden ama büyük ihtimalle yine uzun bir yolculuk yapacağız. Döngüden çıkabilir miyim? Bilmiyorum. Çünkü benim görüşüme göre şu an tavşan diyarındaki zaman döngüsü durdu. Yani belki de ben şu an döngüde sıkışıp kalabilirim. Belki de bilerek beni buraya yönlendirdiler. Döngüde sıkışmam için. Belki de bunların hepsi bir tuzaktı dostlarım. Bilerek Gatestone'u Distorted Alex'e verdiler. Distorted Alex onu bana verdi ve orada bir patlama gerçekleştirdiler. Beni buraya yönlendirdiler. Bu tabelada ne yazıyor? Hayır, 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 hayır. Paradoksa sıkıştır yazıyor. Hayır, sıkışmadım lan. Sıkışamam. Tırnağımın ucuyla buraya kadar gelmişim. beş tane Gatestone toplamışım. Kapıyı açacağım. Son reaktörü patlatacağım. Tavşan diyarını komple yok edeceğim. Ve paradoksa sıkışıyorum. Hayır, hayır. Dostlarım hayır. Dostlarım hayır. Bu tabelada ne yazacak çok merak ediyorum. Paradoksa sıkıştım. Buradan nasıl çıkacağım? Bu tabelada ne yazıyor?
İntikama hoş geldin. İntikama hoş geldin. İntikam. İntikama hoş geldin. Dostlarım bizi döngüye sokan birisi var. Bizi birisi döngüye sokuyor şu an. Bakın bizi daha önce döngüye sokan kişi kimdi? Döngünün sahibi Giant Paradox. Ama biz Giant Paradox'u, daha doğrusu Player ve ben Giant Paradox'u katlettik. Yani daha doğrusu aslında Player kat katletti. Kafası, ayağı, bacağı kopmuştu, hatırlayın. Paradox olamaz. Olabilir, bilmiyorum, belki de ölmemiştir. Ama şu anda birisi bizden intikam alıyor. Bu tabelada intikama hoş geldin yazıyor. Bu tabelayı kim yazdı? Ya da bu tabelaları kim yazıyor? Dostlarım benim acil çıkış yolları bulmam gerekiyor. Bakın bu kapılarda hiçbir şey yok. Yani bu odalar hep bomboş. Yine aynısı abi, yine aynısı, yine aynısı. Şu an gerçekten çok gerginim ya. Harbiden çok gerginim. Bitsin şu artık ya, gerçekten ya. Gideyim şu reaktörü patlatayım artık ya. Gerçekten dostlarım. Yoruldum ya. Yorgun savaşçı BoraLo ya. Gerçekten bak. Welcome to... Ne yazıyor lan burada? Abi var ya, tahmin ettiğim şeyler oluyorsa şu an tavşan diyarında. Dostlarım biz burada sıkışıp kal- burada vallahi bak burada sıkışıp kalabiliriz, ben size söyleyeyim. Bakın galiba şu an gittikçe bazı şeyler bozuluyor, fark ettiniz mi? Odalar daraldı. Yazılar bozulmaya başladı. Tavşanlar yok olmaya başladı. Ve şu anda ben ilerledikçe tavşan diyarı bozuluyorsa. Çünkü dört reaktörü patlattığımı hatırlayın. Sadece bir reaktör şu an tavşan diyarını ayakta tutuyor. Belki de bilmiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Simsiyah oldu dostlarım. Hareket edemiyorum lan. Dur dur, ne oluyor? Ne oluyor? Abi simsiyah oldu. Körlük efekti var. Sağ üstte bakın. Körlük efekti var. Ama simsiyah. Dostlarım hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Yine aynı ses, yine aynı ses, yine aynı ses, yine aynı ses. Yine o çığlık sesi. Oğlum bu ses ne? Bu ses ne dostlarım? Bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses ne? Çok korkuyorum. Gerçekten şu an çok korkuyorum. Hareket edemiyorum. Nereye takıldım? Oğlum bu ses kimden geliyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şu an ne gelecek karşıma? Ne gelecek? Dostlarım şu an...
Dostlarım biraz mola vermem gerek. Bakın dostlarım, her seferinde kendime şunu söylüyorum. Görebileceğin her şeyi gördün zaten. Player'ı her şeyi gördün, Alex her şeyi gördün. Ama her seferinde karşıma daha korkutucu şeyler çıkıyor. Şimdi az önce bizim bu bir dakika içinde yaşadığımız şeyler neydi? Yani ne oldu az önce? Tam bir dakikada altmış saniyede ne oldu az önce abi? Ne oldu? Bir ara gerçekten hıçkırdım ya. Gerçekten hıçkırdım şaşkınlıktan. Ne olduğunu anlayamamaktan hıçkırdım abi. Gerçekten. Bir dakika yap. Bir dakika abi. Göz açıp kapayıncaya kadar gidecek bir zaman. Ve bu zaman gerçekten beş saat gibiydi. If you can't reach the goal, let the goal come to you. Eğer hedefine ulaşamıyorsan hedefini kendine getir. Hedefin sana gelsin. Player'ın bize yazdığı şeye bakın. Bu bir şifre gibi. Bir mesaj. Ama ekran bir anda karardı, tamam mı? Karardı, açıldı. Bir anda her şey terse döndü. Aynı Villar'da olan şeyler oldu lan az önce. Villar'da da bir ekran terse dönmüştü. Bir anda her şey terse döndü. Sonra ekran tekrar gitti. Tekrar geldi. Player bir, bir, bir oradaydı. Sonra tekrar geldi, tekrar gitti. Player dibimde belirdi falan. Player ne arıyor burada oğlum? Zaten o beni tavşan diyarına gönderen kişi değil miydi? Evet. Biri tavşan diyarına Gatestone'u almam için gönderdi. Bana bir, bana çok şey borçlusun dedi. Ben de bunu kabul ettim. Tavşan diyarına geldim. Gatestone'u Distort Alex'i öldürerek aldım. Player'a götüreceğim. Sonra reaktörü patlatacağız. Artık gerçekten bu seri artı yedi yüz I Q olmaya başladı dostlarım. Yani I Q'su yedi yüzün altında olan kimse bu seride ne olduğunu anlamıyor. Eğer hedefine ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Eğer hedefine ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Bu bir şifre. Biz şu anda hedefimize ulaşamıyoruz. Yani tavşan diyarında döngüde sıkıştık. Ve bu döngüden çıkamıyoruz. Eğer hedefe gidemiyorsak, hedefe ulaşamıyorsak hedefi kendimize getirmemiz lazım. Ama bunu nasıl yapacağız? Ne oluyor lan? Nasıl ne oluyor? Lan! Hala geliyor, hala geliyor. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Oğlum böyle bir şey hayatımda görmedim dostlarım. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Lan duvar bana bana geldi. Ne oluyor, ne oluyor? Hedef, hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Değişmiş, değişmiş, değişmiş. Aynı değil, aynı değil. Aa! Buraya! Buraya gel lan. Lan buraya gel oğlum.
Player ne yapmaya çalışıyorsun? Ben şu an neredeyim? Bakın player bunu player yaptı. O tabelaları da player yazmış olabilir. Ama neden yapıyor ki? Sebebi ne? Neden? Beni uzaklaştırdı ve bir anda hızlıca portala girdi. Elinde de garip bir şey vardı. Ve portala ilerlemeye çalıştığımda ise portal da kırıldı. Yani player geriye döndü. Büyük ihtimalle player şu anda normal dünyaya gitti. Ama beni niye almadı? Ben neredeyim oğlum? Lan burası neresi? Hiçbir şey aklım almıyor şu an. Gerçekten hiçbir şey aklım almıyor dostlarım. Hiçbir şey aklım almıyor. Ve ben nereye gideceğim? Bak buradan da gideyim. Gidemiyorum. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Player da aynen öyle yaptı bakın. Hedefe ulaşamıyordum. Sürekli döngüdeydim. Aynı yerlere çıkıp duruyordum. Ve bir anda duvarlar dibime dibime gelmeye başladı. Bana yakınlaşmaya başladı ve ondan sonra kapıyı açar açmaz player karşıma çıktı. Peki şimdi ne yapacağım? Nereye gideceğim abi? <gasps> Lan Gatestone'lar nerede? Gatestone'lar yok dostlarım, Gatestone'lar yok. Gatestone'lar yok. Gatestone'lar yok. Player, player ne yapıyorsun player? Player Gatestone'ları aldı dostlarım. Player Gatestone'ları aldı. Player Gatestone'ları bizden çaldı. Player Gatestone'ları bizden çaldı. Player Gatestone'ları bizden çaldı. Gatestone'ları alan kişi player. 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 Dostlarım her şey şu an var ya mükemmel, gerçekten mükemmel ya. Gatestone'lar gitti oğlum. Lan ben o Gatestone'ları almak için ne kadar zaman harcadım. Hepsi gitti. Şu an döngüdeyim, gidecek bir yerim yok. Sürekli geriye gidiyorum, hiçbir şey olmuyor. Gidecek tek bir yerim var, o da portaldı. Player'dan sonra portal da kapandı. Şu an ne yapacağım inanın bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu an harbi çaresiz hissediyorum kendimi. Abi gidecek. Aha bak al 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 dostlarım, al alın buyurun. Bakın portal da gitmiş. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Buraya. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah'ım delireceğim, kafayı yiyeceğim şu an dostlarım. Gerçekten ben şu an kafayı yiyeceğim. Gerçekten şu an kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl bir şey? Her şey aynı oğlum, paradoks nasıl? <laughs> Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Dostlarım bu söz boşa yazılmış olamaz. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Bundan bir anlam çıkarmamız gerekiyor bakın. Yine döngüdeyiz. Yine aynısı oldu. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Player'ın yaptığını biz de yapabiliriz. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Player bunu yaptı. Player bana bunu yaptı. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Abi Gatestone'lar gitti ya. Saat sabah altı olacak dostlarım. Gatestone'lar gitti. Sesim gitti. Aa, <laughs> döngüdeyiz. Distort Alex'i öldürdük. Her şeyi yaptık. Elde ne var? Elde var sıfır dostlarım. Elde hiçbir şey kalmadı. Aptal. Hedefi. Hedefi. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Hedefe ulaşamıyorsan hedefi kendine getir. Dostlarım galiba işe yarıyor gerçekten. Harbiden işe yarıyor. Ee, buradan nereye gideceğim?
Şu an her şey o kadar birbirine girdi ki dostlarım. Yani ne yaşanıyor, ne oluyor hiçbir şekilde hiçbirinizin anladığını düşünmüyorum. Ben de anlamıyorum zaten. Yani abi duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bir şeyler oluyor. Garip garip bak tünellere bile bir şey oldu yani dostlarım. Hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Hayatımın en garip videosunu çekiyorum şu an. Player'ın girdiği portal. Ne nereye geldim? Bu sefer portaldan geçebildim. Bana asla güvenmemeliydin. Bir dakika, player'ın yazdığına bakın dostlarım. You were never supposed to trust me. Bana asla güvenmemeliydin diyor. Player neyin peşindesin lan? Bir dakika, elindeki ne onun? Dostlarım elinde Gatestone var. Elinde Gatestone var. Player'ın elinde Gatestone var. Gidemiyorum. Yine gidemiyorum. Ulan player! Player o Gatestone'ları bana vereceksin. Ağzına tükürdüm herifi. Ben onları almak için kaç gün uğraştım. Dostlarım gidemiyorum. Yine aynı. Bak Paradox'ta da böyle bir şey olmuştu. Gitti. Hayır! Hayır! E abi bu player ne yapmaya çalışıyor dostlarım? Şu an biz ne yaşıyoruz ya? Abi gerçekten bu bölümün tamamı şaşırmakla geçti. Ben neredeyim? Nereye geldim? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?